Hani ben mavi karta başvurup da red almadım. Ben normal çalışma vizesine başvurup, çalışma iznine başvurup, çalışma oturum iznine başvurup bundan red aldım. Geçen haftalarda Almanya'dan dönecek miyim diye bir video çekmiştim. Bugün ise Almanya'da kalacak mıyım diye bir video çekmeye karar verdim. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi aslında Almanya'dan ben gayet memnunum ve kalmayı düşünüyordum ama hani yasal olarak bu olabilecek mi bunu bilmiyorum. Burada neredeyse her oturum izni uzatışımda problemler yaşadım, bürokratik sıkıntılar yaşadım. Kimseye çıkartmadıkları problemleri bende çıkarttılar. Kimseden istemedikleri ek belgeleri benden talep ettiler. Birinci defasında katlandım çünkü o zamanlar daha yeniydi. Benim için bir problem yoktu. İkinci defasında da katlandım çünkü üniversiteden yeni mezun olmuştum ve iş arayacaktım. Oturum iznimi uzattılar ama elime kağıtları tutuşturdular ve dediler ki şu tarihe kadar şu belgeleri sağlamak zorundasın, bize iletmek zorundasın, yoksa oturum iznin iptal olacak. Ona da eyvallah dedim. Ne istiyorlarsa yaptım. Bütün belgeleri toplayıp gönderdim. Ondan sonra da dediler ki biz tatildeyiz, kusura bakmayın, sonra cevap verebiliyoruz. Sonra benim başıma iş açan bu memur tatilden dönene kadar, benim işte maillerime cevap verene kadar haftalar geçmiş ki ben hani taşınmışım bile, yani iş bulmak adına ben şehir değiştirdim. Sonra benden bir sürü belge talep eden bu memur kadın bir de demesin mi sen bu arada taşınmışsın, artık sen bizim sorumluluğumuzda değilsin, taşındığın şehrin yabancılar dairesine iletişime geç. Bir tek benim başıma mı geliyor bilmiyorum ama geldiğimden beri sürekli böyle saçma sapan şeyler benim başıma geldi. E ben de tabii anlayamıyorum artık, hani beni burada gerçekten istiyorlar mı istemiyorlar mı? Zaten istemiyorlarsa ben istenmediğim yerde de durmak istemem. Buradan alacağım birçok şeyi de aldım. En azından Almancamı geliştirdim. Burada yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Diplomamı aldım. Birçok tecrübe edindim. Kendimi birçok alanda gerçekten burada geliştirdim. Üniversiteden mezun oldum. Ondan sonra iş arama oturum iznine geçtim. İş arama vizesine geçtim. Sonra iş bulmak adına şehir değiştirmeye çalıştım. Şehir değiştirirken üç kere taşındım. Ondan sonra kalıcı kalacak yerimi bulduktan sonra iki ay içerisinde işimi buldum. Kendi alanımda iş bulup çalışmaya başladım. Çalıştığım işte de memnun olduğum için dedim ki bari oturum iznimi uzatayım. Yani ben burada memnunum. Hani bunu niye uzatmayalım ki? Hani bitmeden, oturum iznimin sonuna gelmeden ben bunu şimdiden uzatayım dedim. Ki çünkü zaten burada oturum izni başvuruları falan çok uzun sürüyor. Yani bir başvuru gönderiyorsunuz, iki ay sonra cevap geliyor. Ondan sonra sizden başka bir şey daha istiyorlar. Ona da bir ay sonra, iki ay sonra cevap geliyor. Yani bir işlem burada altı ay sürebiliyor, yedi ay sürebiliyor, sekiz ay sürebiliyor. Ki zaten işe girer girmez bu oturum izni başvurusunu yapmadım. Yani işe girdim, bir iki ay geçti, alıştım, hani dedim ben burada mutluyum, burada devam etmek isterim. Ondan sonra başvurumu gönderdim. Beyefendiler bana iki ay sonra döndüler. iki ay boyunca hiçbir şey yazmayıp iki ay sonra cevap yazdılar. Bu işlemler Berlin'de tamamen online oluyor. Bütün belgelerinizi yüklüyorsunuz ve cevap bekliyorsunuz. İki ay sonra bir de ne göreyim? Dediler ki oturum izni başvurunuz reddedildi.
Ben de anlamaya çalışıyorum. Şimdi iş arama vizesindeyim. Evet, bir şart olarak kendi mezun olduğum bölümde çalışman gerekiyor. Onu yapıyorum zaten. Kendi başına geçinebildiğini kanıtlaman gerekiyor ki o şartı da sağlıyorum. Problem neymiş? Maaşımın düşük olmasıymış. Gerçekten anlam verebildiğim bir şey değil. Çünkü ben mavi karta başvurmadım. Zaten maaş standartlarını sağlıyorsanız normalde mavi karta başvuruyorsunuz. Hani ben mavi karta başvurup da red almadım. Ben normal çalışma vizesine başvurup, çalışma iznine başvurup, çalışma oturum iznine başvurup bundan red aldım. İstendiği gibi kendi alanımda çalışıyorum. Mezun olduğum alanla alakalı bir bölümde çalışıyorum. Almanya'da yüksek lisans diplomam var. Haftada kırk saat çalıştığım tam zamanlı bir işte çalışıyorum. Kendi geçimimi sağlıyorum. Maaşım asgari ücretten yüksek. Hani burada benden ne bekleniyor? Benim maaşımla ne yapacaklar? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Ben salak mıyım yani? Tabii ki ben de yüksek maaş almak isterim. Memur beyefendi bana mail gönderiyor. Neymiş efendim? Patronla gidip konuşacakmışım. Maaş zammı isteyecekmişim. Yoksa oturum iznim uzatılmayacakmış. Peki yeni işe girmiş birisi olarak deneme süresinde ben patrondan gidip nasıl bir maaş zammı isteyebilirim? Yani bunun ne kadar saçma olduğunun onlar da farkında tabii ki. Benim iş hayatına yeni atılıyor olmam, iş tecrübemin az olması umurlarında bile değil. Diyorlar ki senin üç bin altı yüz bruto kazanman lazım, üç bin altı yüz brüt maaş kazanman lazım. Onun dışında biz sana oturum izni vermiyoruz. İşin komik olan tarafı ben şimdi yeni mezun olduğum için Berufseinsteiger olarak sayılıyorum. Ve mavi kart standartı olarak zaten senelik kırk üç bin sekiz yüz euro kazandığım zaman bana mavi kart çıkıyor. Şimdi ben mavi kart bana çıkmayacağı için ben normal çalışma vizesine başvuruyorum. Normal çalışma vizesinde de diyorlar ki sen mimar olarak çalışacaksan senin aylık olarak üç bin altı yüz brüt maaş kazanman lazım. Yani benim mavi karta başvuracağım maaş üç bin altı yüz elli euro iken, üç bin altı yüz elli euro ve üstüyken normal çalışma vizesi, hani mavi karta başvuramadığım için başvurduğum ve oturum izni bana çıksın diye başvurduğum bu çalışma vizesinde de benden yine üç bin altı yüz euro brüt maaş istiyorlar. Hani ben zaten mavi karta başvuramadığım için normal oturum iznine başvuruyorum. Sen diyorsun ki senin maaşın böyle olmak zorunda, yoksa o işten çıkmak zorundasın. Yine ben muhteşem Almanya'da hiçbir kuruma ulaşamıyorum. Hiçbir kimseden net bir cevap alamıyorum. Kimse bir şey söylemiyor. Yine ben Rus ruleti oynamak zorunda kalıyorum. Yani yine ben bir iş buldum şimdi. İşe başlayacağım. İşe başladığıma sevinemiyorum. İşe başladığım zaman önceki işimden dolayı da travmam oldu şu an. Yani beş sayfalık bir formu patrona doldurtmam gerekiyor. Onu doldurtmaya korkuyorum şu an. Çünkü öncesinde doldurmadılar. Önceki iş yerimde yapmadılar bunu yani. Dediler ki biz sadece buraya imzayı atıyoruz. Firmanın bilgilerini giriyoruz. Kalanı sen doldur. Doldur gönder işte. Ondan sonra bu formdan dolayı problem çıktı. Yabancılar Dairesi dedi ki bu formu sıfırdan doldurup tekrar göndermen gerekiyor dedi. Ben bunu patronuma söyledim. Böyle böyle söyleniyor dedim. Patron da bunu umursamadı ve dedi ki Sen sadece tarihi değiştir, tekrar gönder. Zaten benim orada imzam var dedi. Ki Yabancılar Dairesi diyor ki bunu sıfırdan dolduracaksınız. Patronun tekrar imza atacak, tekrar göndereceksin diyor. Buna rağmen patron diyor ki hayır böyle yapma diyor. Sadece orada işte değiştireceğin şeyin üstünü çiz, yanına yenisini yaz, doğrusunu yaz, tekrar gönder diyor. Ben de bu geri zekalı beş sayfalık form yüzünden işimden oluyorum, işimi kaybediyorum. Ondan sonra bana işsizlik parası da vermiyorlar çünkü ben sadece altı ay çalıştım. Yani yeni mezun oldum, işe girdim tam zamanlı olarak. Neymiş efendim işte bir seneden fazla çalışmadığım için hani hiçbir şey de alamıyorum. Hani niye bunu eleştiriyorum? Çünkü aylık olarak tam olarak hiçbir şeye iki yüz seksen euro para ödemem gerekiyor. Hiçbir şey için iki yüz seksen euro para ödüyorum. Bunun ismi sağlık sigortası. Sağlık sigortası adında hiçbir şeye iki yüz seksen euro ödüyorum. İş yerindeyken en azından bunun bir kısmını patron ödüyor. Sanırım bir kısmını da ben ödüyorum yanlış bilmiyorsam. Yani bir kısmı maaşımdan kesiliyor. Ama işim yokken gerçekten bunu sürekli benim ödemem gerekiyor. Yani hiçbir şey için bu parayı ödemek zorundayım. Böyle bir oldu, iki oldu, üç oldu, böyle şeyleri yaşamaya devam ettikçe gerçekten soğumaya başladım arkadaşlar. Her seferinde bankada para göster, maaş bordrosu göster, şunu göster, maaşını arttır, patronla konuş, maaşına zam yapsın, şu bu. Hiçbirinde de kesin net belirtilmiş kurallar yok. Tamamen memur inisiyatifine göre belirlenen şeyler, memurun kendi kararına göre değişen şeyler, kişiden kişiye değişen şeyler, şehirden şehire değişen şeyler. Ve hiçbir probleminizde de asla ve kat'a kimseye ulaşamıyorsunuz. Telefonla arıyorsunuz, bakmıyorlar. Mail gönderiyorsunuz, bir ay sonra, iki ay sonra dönüş yapıyorlar. Tatildeyiz diyorlar. Kararın çıkmasında yetkili olan diğer kurumlara başvuruyorsunuz. Onlar da diyor ki bizim sorumluluğumuz değil, diğer kuruma başvurun. Diğer kuruma başvuruyorsunuz. Diğer kurum da size net bir cevap vermiyor. Diyor ki bu memurun inisiyatifine kalmıştır, memurun kararına kalmıştır diyor. Benim oturum izni başvurumun reddedilmesine sebep olan Almanya'nın İşkur'u diyebileceğimiz Bundesagentur für Arbeit'a ulaşıyorum. Onlar bile net cevap veremiyor. Orada gidiyorum, memurlarla konuşuyorum, görüşmelere gidiyorum. Oradaki insanlar da net cevap veremiyor. Yani bir net bir şey yok diyorlar. Resmi kurumlardan da ümidimi kesiyorum. Bundan sonra göçmen merkezlerine danışmaya çalışıyorum. Onlara mail atıyorum. Mailde yine cevap vermiyorlar. Net bir şekilde cevap vermiyorlar. Diyorlar ki gelin göçmen merkezimize görüşme ayarlayın. Gelin kapıda bir randevu ayarlayın. Orada konuşun bizlerle diyorlar. Bunların da mesela görüşme saatleri dokuz ile on iki arası. Sadece pazartesi, perşembe arası dokuz ile on iki arası. Cuma günü kapalıyız. Bu kadar. Yani bu saat aralığında gitmek zorundasın. Başka türlü bunlara da ulaşamıyorsunuz. Sabahın köründe kalkıyorum, hazırlanıyorum. Bir saatlik yolla oraya da gidiyorum. Göçmen merkezinde de gidiyorum. Orada memurların çalıştığını görüyorum. Yani cam orada şeylerin arasında memurları görüyorum. Çalışıyorlar. Kapıya bir gidiyorum, diyor ki kapalıyız. Bugün kapalıyız. Lütfen başka bir gün gelin. Mail atıyorum, cevap vermiyorsun. Gel ofise, ofiste görüşelim diyorsun. Ofise gidiyorum, ofis kapalı, başka bir gün gelin diyorsun. Hafta içi güya hani çalışmanız gerekiyor. Cuma günleri tatil yapıyorsunuz. Pazartesi, perşembe arası sadece dokuz on iki arası gidiliyor. Şimdi yine yaklaşık bir buçuk ay içerisinde işimi buldum arkadaşlar. Yani iki yüz tane başvuru gönderdim. üç yüz tane başvuru gönderdim. Ondan fazla iş görüşmesine gittim. Artık gerçekten sıtkım sıyrıldı.
Anlaşılan yine hiçbir memura ulaşamıyorum. Hiçbir şekilde iletişime geçemiyorum. O yüzden yine Rus ruleti oynayacağım. Yani yine bir başvuru göndereceğim. Başvurum reddedilirse yine diyecekler ki o işten çıkmak zorundasın. Patronunla konuş, maaşını arttır. Yoksa o işi terk etmek zorundasın diyecekler. Ondan sonra yine iş aramaya başlayacak mıyım bilmiyorum. Yani gerçekten artık bir daha bu başıma gelirse gerçekten çok sinirim bozulacak. Şu andaki durum böyle arkadaşlar. İş buldum ama iş bulduğuma sevinemiyorum. Almanya'nın bütün eyaletlerine deli gibi başvurdum. Bir sürü iş görüşmesine gittim. sekiz saat dokuz saat iş görüşmesi için yol gittim. Bir yerlerden teklif aldıkça, iş görüşmeleri olumlu gitmeye başladıkça tabii ki maaş beklentilerimi de arttırmaya başladım. Sonunda bir miktar arttırdım maaşımı ama yine de istedikleri maaşı tam olarak gelemedim. Yani mavi kart alabileceğim standartta bir maaş yine almıyorum ama normal çalışma vizesi için yetecek bir maaş alacağımı düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu zar zor iletişim kurabildiğim kurumlarda da bana şunu söylüyorlar, bir alt limit yok diyorlar. Yani normal çalışma vizesi için belirtilmiş net bir alt limit yok diyorlar. Sadece atıyorum mesleğine uygun bir maaş alıyor olman gerekiyor diyorlar ki bu mesleğine uygun bir maaş tanımı da zaten hani muallak bir şey, belirli bir şey değil. Ben zaten iş hayatına yeni atılmış bir insanım. Yani benim şurada maksimum altı ay bir senelik iş deneyimim var. Yani o yüzden mesleğin ortalamasında bir maaşı benim alabilmem tabii ki de zor. Yani ben hem göçmenim, burada yabancıyım. Burada bir patron beni işe aldığı zaman daha fazla bürokrasiyle uğraşması gerekiyor. Kağıtlar doldurması gerekiyor. Problem olduğu zaman ilgilenmesi gerekiyor. Ki bunu zaten çoğu patron istemez. O yüzden de bu durumları, bu problemleri, yaşadığım problemleri ben iş görüşmelerinde saklamak zorunda kalıyorum. Gerçekten bütün bu süreç benim sinirimi bozuyor. Yani buradaki o aidiyet hissimi, burada mutlu olma hissimi gerçekten zedeliyor büyük oranda. Dediğim gibi arkadaşlar bu artık son şansım. Önümde beş buçuk aylık bir süre kaldı. Oturum iznim beş buçuk ay sonra bitiyor. Hani o zamana kadar yine işle alakalı bir problem yaşarsam, başvuruyu gönderdiğimde yine red yanıtı gelirse ki bu üç ay sürecek bu red yanıtının gelmesi. O yüzden önümde üç ayım kalmış olacak. Ha, bu üç ay içerisinde yine iş bulabilir miyim? Yine bulurum. Ama o zaman hani gerçekten son ama son şansım olacak. O zaman da daha fazla motivasyonum kalır mı? Almanya'da kalmak için daha fazla uğraşır mıyım? Gerçekten bilmiyorum. Yine oturum iznim varken, elimde fırsatlarım varken burada kalmaya çalışacağım tabii ki arkadaşlar. Ama gerçekten buradaki aidiyet hissim zedelendi. Buradaki o memnuniyet hissim, aidiyet hissim, mutlu olma durumum zedelendi. Zaten politikada olan gelişmeleri de görüyorsunuz. Yabancı düşmanlığının artışını da görüyorsunuz. Burada insanların istenmediğini fark etmesini de görüyorsunuz. Tabii ki ben bu noktada şunu da iddia etmiyorum. Yani Türkiye'ye gidersem daha iyi bir hayatım olur, daha iyi şartlarım olur vesaire. Bunu da iddia edemiyorum çünkü Türkiye'de çalışan arkadaşlarıma da durumu soruyorum ve bu durumun çok daha kötü olduğunu biliyorum. Yani bunun farkındayım. Ama sırf Almanya'da kalmak adına bu noktada örnek veriyorum, tekrar bir üniversiteye başlayıp tekrar öğrenciliğe devam etmek gibi şeyler de istemiyorum. Ben artık iş hayatına atılmak istiyorum. İş deneyimi edinmek istiyorum.
Sırf Almanya'da kalabilmek adına istemediğim şeyleri yapmak istemiyorum. Yani tekrar atıyorum okula kaydol, işte dil kursuna kaydol veya işte vazgeç, Ausbildung yapmaya çalış vesaire. Ben böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Yani senelerce zaten okula gittim, lisansı bitirdim, üstüne yüksek lisans yaptım. Aslında yüksek lisans yapmaktan da oldukça keyif almıştım ve akademide ilerlemek de düşündüğüm şeylerden bir tanesiydi. Ama aslında mimarlık oldukça fiziksel ve gerçek hayatta var olan bir şey. Fakat eğitim içerisinde bizler çok fazla teorik eğitim içerisinde boğuluyoruz veya işte öğrenci olduğumuz için böyle çok hayalci projeler yapıyoruz. Gerçek dışı hayalci projeler yapıyoruz. O açıdan benim en çok odaklandığım nokta aslında benim mimarlık alanında iş deneyimi edinmemdi. Ben kararlı bir şekilde, inatçı bir şekilde bu yoldan gitmek istedim. Fakat gördüğünüz gibi önüme böyle bürokratik engeller çıkıp durdu. Bu noktadan sonra dönersem üzülmem diyeceğim bir noktaya geldim. Evde eşyalarımı da azalttım. Hani diyelim ki böyle bir durum olmak zorunda olursa ki hazır olayım, yani zorlanmayayım. Ama şunu da kesinlikle farkındayım. Türkiye'de iş hayatı kesinlikle çok daha zor. Türkiye'de emeğin değeri gerçekten verilmiyor. Emeğin karşılığını alamıyorsun. Emeğin karşılığını vermiyorlar. Ama Almanya'da yaşadığım bürokratik engellerin hiçbirini yaşamıyorum. Özgürce istediğim işi yapabiliyorum. Freelance çalışmak istersem freelance çalışabiliyorum ki şu anda Almanya bana onu bile yasaklıyor. Yani ben şu anda freelance bile çalışamıyorum. Niye? Çünkü iş arama vizesindeymişim. O yüzden freelance çalışamazmışım. Tamamen onu yapamazsın, şunu yapamazsın, böyle olursa bunu yapamazsın, böyle olursa bunu yapamazsın. İşte yabancı olduğun için şunu yapamazsın. Şunlar kısıtlı, bunlar kısıtlı. Yani gerçekten kısıtlanıp duruyoruz burada. Şimdi bu videonun altına belki diyeceksiniz Almanya'yı sen kötülemişsin, işte kötü şeyleri anlatmışsın vesaire. Şimdi hem olumlu hem olumsuz şeyleri anlatırsak bu video otuz dakika kırk dakika sürer. O yüzden ben burada olumsuz şeylerden bahsettim. Yani Almanya'da beni rahatsız eden şeylerden bahsettim. Beni gıcık eden hantal bürokrasiden bahsettim ve yabancılara yapılan bu muameleden bahsettim. Bunu da bazı şeylerin gerçek yüzünü görün diye sizlerle paylaşmak istedim. Almanya ile alakalı bir sürü olumlu videom da kanalımda var arkadaşlar. Yani Almanya bana neler kattı, Almanya'nın avantajları vesaire. Birçok olumlu bahsettiğim, olumlu konuştuğum videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.